Ben U on dört U on beş e, kaleci antrenörüyüm. E, burada da U on üçten başlıyor zaten kalecilerimiz, e, U on dokuza kadar. E, genellikle bizim buradaki temel amacımız e, on beş on altı yaşına kadar e, kalecilikte temel tekniği e, bitirip A takımımıza kalecilerimizi teslim etmek. E tabi bu temel tekniği de on beş on altı yaşına kadar bitirmemiz için inanılmaz derecede bol tekrar gerekiyor. E, bazen belki bir konuda e, aylarca çalışmamız gerekiyor. E, bu da büyük bir özveri ve sabrı gerektiriyor. E, zor bir süreç ama burada çok yetenekli kalecilerimiz, çok zeki kalecilerimiz var. Bizim için e, kalecilikte esas olan e, zekadır. E, çok çalışmak mı yoksa doğru çalışmak mı önemli? Aslında benim için doğru çalışmak çok daha önemli. E, doğru çalışmayla daha hızlı yol alabiliyoruz. Ama tabii ki de bol tekrar bizim yani vazgeçilmez bir şeyimiz. on üç yaşında başladım bu mesleğe. on dokuz yaşımda profesyonel oldum. Birçok kulüpte oynadım. Saha içerisinde o futbolcu o an neler yaşıyor, saniyenin belki binde bir zamanında karar vermesi gerekiyor. O yüzden dışarıdan bakıldığında aslında çok kolay gözüküyor ama içeriden işin içine girdiğimiz zaman, o sahaya girdiğimiz zaman saha şartları, hava şartları, işte rakım, o heyecan, tribün baskısı, bunlar tabii ki de önemli etkenler oluyor bizler için. Ben hiç İngilizce bilmiyorum. kırk yaşıma kadar, şu an kırk bir yaşındayım. kırk yaşıma kadar hayatımı bu konuda çöpe atmış görüyorum kendimi. Oynarken bize bir yol gösteren kimse yoktu hayatla alakalı, yaşadığı, yaşananlarla veya karşımıza çıkacak olaylarla alakalı. Kulübümüzde böyle bir fırsat sunulunca, normalde oyuncularımıza sunuldu. Ama ben başkanımızdan rica ettim. O da sağ olsun bizi geri çevirmedi. Bize de bu imkandan faydalanmak nasip oldu. Bu İngilizce olayı da tabii ki de artık yani evrensel bir dil haline geldi. Ve Altınordu'da inanılmaz derecede yurt dışlarına turnuvalara gidiliyor. En azından buradaki çocuklarımızın, bizlerin kendimizi orada rahatça ifade edebilmemiz gerekli. Bu konuda tabii ki de büyük destek, büyük yardım sağlıyor Konuşarak Öğren. Ben mutluyum ki eşim benim İngilizce öğretmeni, dokuz yıldır evliyim ve onunla hiç İngilizce öğreneyim o şeye giremedim yani. Çok büyük bir eksiklik benim için. Zaten hani bana bir soru sorsanız hayatınızdaki en büyük eksiklikler nelerdir diye, birincisi mutlaka dil öğrenmektir.